Sabırlı ve hızlı seri. Gemlik Spor Salonu'nda şu anda 15 ülkeden ve 1700 sporcunun katıldığı bir uluslararası 5. Karate turnuvası tüm hızıyla devam ediyor. Çok önemli bir turnuva, federasyon düzeyinde bir turnuva. Çok büyük emekleri olan arkadaşlarımız var. İşte Durmuş Uslu Başkan Yardımcımız, Belediye Spor Başkanımız Mustafa Duran ve tabii ki Gemlik'in değeri, Türkiye'nin değeri Kasım hocamız var. Kasım Demir hocamız. Onların buradaki emekleriyle 15 farklı ülkeden 1700 sporcunun katıldığı şöyle güzel bir turnuva var. Misafirlerimize öncelikle şunu söyleyeyim. We are very happy to see you here. So, yani onları burada görmekten çok mutlu olduk diyoruz. Gerçekten bundan sonra da görmeye devam edeceğiz inşallah. Evet, salon şartları bu sene iyi değil. Bütün katılımcılardan özür diliyoruz. Seneye çok daha iyi turnuvaların ve çok daha fazla katılımcının olduğu bir organizasyonla Gemlik Türkiye'ye ve dünyaya yeni bir pencere açacak. Herkese başarılar diliyorum.